Evet, merhaba Almanya'dan herkese. Bugün yine Turist Rehberi Nerede Anlatır videosunun ikinci e, videosunu oluşturacağım. Tabii ki burada e, turist rehberi nerede anlatır derken aslında iki nokta belirliyor. Birincisi e, anlatım noktasında bazı zorluklar olabiliyor. Ve bu zorlukların olması başka grupları da etkileyebiliyor. Başka rehberli grupları etkiliyor olabiliyor. Aynı zamanda algıda farklılık açısından e, turist rehberi nerede anlatır sorusuna daha geniş bir perspektif içerisinde e, cevaplar almak da mümkün. Dolayısıyla gerek Efes, Topkapı Sarayı, Ayasofya, Göreme Açık Hava Müzesi. Burada e, yaşanan bazı sorunlar olabilmektedir. Peki e, bu e, rehberli gruplarda yaşanacak sorunların nasıl en aza indirilebilir düşüncesi içerisinde girildiğinde, işte ben e, Almanya'daki Heidelberg Kalesi'ndeki bir e, e, bir yazıyı, bir e, levhayı göstermiştim. Ve o levhadan e, kasıtla bu levhayı referans alarak aslında böyle bir uygulamanın Türkiye içerisinde rehberli grupların yoğun olduğu noktalarda e, süre, anlatım konusunda süre e, belirtilerek bir e, e, bir e, e, bir e, genel konsept geliştirilebilir. Tabii ki bu durum e, bu durum tabii ki dediğim gibi turizmin e, kavrayışının, turizm politikasının genel kavrayışı çerçevesinde değerlendirilmelidir. Ee, tabii ki ikinci kısımda rehber nerede anlatır geçmeden önce, bu videonun ikinci kısmına geçmeden önce şu birinci kısmındaki şeyi tamamlamak gerekir.
Dolayısıyla saygı ve e, saygı ve e, kural ilişkisi içerisinde ilişkisi içerisinde değerlendirilirken kural olacak ki saygı olsun. Yani bir kuralın e, temelinin temelinin e, oluşturulması gerekiyor ki e, e, saygı da kendiliğinden gelsin. Yoksa saygı e, olmuyor. Örneğin mesela bir başka videomda Londra merkezli rehber ücretleri diye bir video yayınlamıştım. Mesela oradan e, e, Türkiye e, konseptini düşündüğümüz zaman Türkiye'de e, taban altı ücreti e, çalışmak yasak. Ama e, bu bazı durumlarda e, gerçekleşebilmektedir. Gerek ajantadan kaynaklı, gerekse rehberden kaynaklı gerçekleşebilmektedir. Ama bu bu o zaman hem kurala uyulmama hem de e, bir yasaya karşı bir saygısızlık olduğu da veya meslektaşlarına karşı bir saygısızlık olduğu da değerlendirmek mümkündür. E, dolayısıyla kural var, yasa var ama uyulmuyor, kağıt üzerinde kalıyor. E, bunu e, gerek yapılan anketler de gösteriyor, gerek şeyler de gösteriyor. Dolayısıyla kural olsa bile bazen e, kural e, e, saygıyı, saygı düşüncesini, fikriyatını da aynı zamanda ötelemektedir. Yani kural bile artık saygıyı önüne geçemiyor. Dolayısıyla e, bu Almanya'daki verdiğim Heidelberg Kalesi'ndeki örnekle böyle bir uygulamanın, böyle bir e, yapılacak olan e, düşünce sisteminin gerçekleşmesi bile maalesef e, kurala uymakla ancak e, geçerli olabilir. Aksi takdirde geçerli olamaz. Örneğin yorumlardan bir videomun altına yorumlardan şunu yazmış bir rehber arkadaşımız. Ayasofya'nın çıkış kapısına yirmi kişilik grubunu yayarak anlatan kadın rehbere bir şeyler söyleyesim geldi. Zar zor tuttum kendimi. Bu tarz düşüncesiz ve saygısız rehber meslektaşlarım hep var idi. otuz yıldır var diyor. Var yani bunun yani gerek çıkış kapısı gerek giriş, giriş kapısı fark etmiyor. Yani giriş kapısına da anlatıyor yani. Diğer gruplar e, akışını engelleyecek şekilde de anlatımlar oluyor bazen. E buna ben de rastladım. Yani bunun önüne bir türlü geçilemiyor ama dediğim gibi saygı ve kural çerçevesi içerisinde bir değerlendirme yapıldığında e, aslında kurallarla bu işin içinden çıkılmayacağını e, işte e, taban ücret örneği verilerek de ortaya çıkmaktadır. Evet. Şimdi ikinci bölüme ben geçeceğim bu videonun. İkinci bölümde ise turist rehberi e, nerede anlatım yapmalıdır kısmına geçiyorum.
Evet, tekrar merhaba. Ee, turist rehberi nerede anlatım yapmalıdır? Aslında bu soruyu aslında ben e, bazı ören yerlerinde veya müzelerde veya anlatım yapılan yerlerde sıkıntıların e, veya zorlukların yaşanmasıyla birlikte bu soruyu sordum. Fakat farklı bir konsept ortaya çıktı. Turist rehberi nerede anlatır? Evet, ya mesela e, yapılan değerlendirmelerde, bu paylaşımı yaptığım videonun altına yapılan yorumlarda şunu söylemiş. Evet, ses sistemi kullanılmalıdır diyor. Mesela bir yorumda bu şekilde yapmış. Yani ses sistemi yapılır ise e, müşteriler veya tur misafirleri, turistler her neyse daha iyi duyacak e, ve bundan e, diğer gruplar rahatsız olmayacak. Ama sorunun asıl öbeği bu değildir. Şimdi ses sistemi yapılsa bile rehbere artı bir yük veriyorsun sen buradan. Nedir işte bunun kontrolü, bunun çalışıp çalışmaması, bunun kaybolması durumundaki rehberin sorumluluğu. Ya bunlar hepsini rehber sorumluluğunu alıyor. E, dolayısıyla e, artı bir yük veriyorsun. E zaten e, rehber ücretlerinin e, e, tartışıldığı bir noktada buna artı bir yük konulması, artı bir belki zorunluluk diyelim, böyle bir zorunluluk da getirilmesi, yani ses sistemi zorunluluğu getirilmesi ayrı tartışmalara da sebep olabilir. Örneğin başka bir arkadaşımız evde yapmalı demiş. Yani evde de e, anlatabilir, evet olabilir. Evde de anlatabilir yani müşteri buluyorsa virtual tours dediğimiz e, turlar şeklinde yapabilir. İnternet, buradaki tek sorun internet olur. İnterneti güçlüyse, hızlıysa e, neden olmasın? Duş alırken yazmış başka bir arkadaşımız. E, yani duş alırken dediğim gibi bu uzmanlık alakalı bir durum. Eğer yeteri kadar e, uzman olunmuş ise bunda bir sorun yok. Boş bulduğu herhangi bir yerde anlatabilir. Yani yer konusunda eğer boş ise e, anlatabilir. Evet, anlatabilir ama e, anlattığı sırada arkasında başka bir grup var ise, yani veya o sırada oradan geçecekse ve o noktadan o noktayı kullanacaksa, e sen anlattığın için e, e, o yeri o noktadan istenilen noktaya gidemeyecek. E, dolayısıyla bu da boş bulduğu bir nokta olmuyor. Bu fikir de aslında belli bir noktadan sonra e, elege edilebiliyor. yirmi ayrı acentanın yemek yediği lokantada kendi grubuna bağıra bağıra menüyü anlatan demiş. Yani evet, burada da rehberin bir fonksiyonu var. Çünkü rehber sadece e, tarihi yer, kültürel miras, Anlatımıyla sınırlı değildir. Rehberlik öyle bir sınır değildir. Aynı zamanda e, turun e, bütün gerektiren e, şeylerinin sorumluluğunu almaktadır. E, tur yönetimi, ondan sonra e, işte e, tur misafirlerine menüde neyin olduğunu anlatabilir. Ama buradaki çıkış noktası dediğim gibi kültürel miras odaklı olduğu için burada tabii ayrı bir e, noktaya rehber arkadaşımız e, vurgu yapmış. E, e, tabii ki seyahat ajantasının e, verdiği, e, çünkü seyahat ajantası mevcut yasa seyahat ajantası adına e, turu e, yürütüyoruz diye bir ifadesi var. Dolayısıyla buradaki nokta e, seyahat ajantasıyla bağlı olabilir. Yoksa Dünya Turist Rehberleri Birliği'nin tanımına göre kültürel miras e, vurgusu var. Oradan da farklı bir noktaya gidebilir diye düşünüyoruz. Diğer bir nokta ise diyor ki değerli bir abimizi hipodromda sanki grubu anlatıyormuş gibi kendi kendine konuşurken görmüş. İlk başta kafa yediğini düşünmüştüm. Ancak daha sonralar bunun yeni bir dilde pratik yapmak için çok etkili bir yöntem olduğunu öğrenip takdir ettim. Evet, yani bu da ayrı bir konu, ayrı bir şey. Yani kültürel mirasa vurgu yapmış. Ee, rehberin aslında kültürel mirasla daha bir yakın ilişkisi içerisinde olduğunu, rehberlik mesleğinin bu yönde ilerlemesi gerektiği noktasında bazı cevaplar var. Ee, Bu rehberin anlatıcı konuya göre değişir. Konu çok detaylıysa otobüste de ön bilgi verebilir. Genellikle öğren yerlerinde anlatım yapılması daha uygundur. E tabi gösteriyorsun çünkü sen öğren yerinde gösteriyorsun. Noktaya göre anlattığın şeyi gösteriyorsun. Kitaplarla onun resmini, e, görüntüsünü şey yapıyorsun birebir. E, dolayısıyla e, otobüste de bir ön bilgi verilebilir. En fazla nereye gideceğimiz hakkında bir bilgi verilebilir. Çünkü müşteriyi e, e, müşteriyi sıkmamak önemlidir burada. Müşteri sıkıldığı zaman e, sorunsal bir durum ortaya çıkar. Evet. Diğer bir e, e, konu ise e, evet, evde, otobüste, aynı zamanda teknede de anlatabilir. E, İztuzu plajına gitmeden önce orada kaya mezarları var. Orada da rehber anlatımını gerçekleştirebilir. Bu da kültürel ilan müzede veya bir öğren yerinde anlatmasına gerek yok. Teknede de kültürel mirası anlatabilir.
E, dolayısıyla bir başka bir arkadaşımız ise şunu yazmış. Tarzına göre, tarzına göre, rehberin tarzına göre anlatır. Yani bir standardın olama, olmadığını sonuçsal olarak söylemek mümkün ama dediğim gibi turist rehberi nerede anlatır? Bunun e, bir takım zorlukların yaşandığını söylemek mümkün. Genç rehberler, bu işte deneyim kazanmış, daha çok yıllar süre bu işte çalışmış rehberlerde e, daha az zorluk yaşadığını, çünkü bölgeye ve konuya hakim olduğu zaman daha az zorluk yaşadığını söylenebilir. Söylenemeyebilir, söylenebilir. Dolayısıyla önemli olan belirli bir standardın yakalanabilmesidir. Bu da saygı ve kural ilişkisi içerisinde değerlendirilmesinin daha bir önemli bir noktaya varılacağını söylemek mümkündür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu yayını burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın.